Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu için ve yükselen kovalar için yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası için tarot açılım yapıyoruz. Evet Kova burcu, bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Hangi önemli olaylar bu hafta gerçekleşecek? Evet ve ne kartlarımız neler söyleyecek? Evet Kova burcu, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet, hepsi muhteşem kartlar çıktı. Gerçekten de hiç bu hafta senin için hiçbir gün olumsuzluk taşınmıyor. Ama önemli de olaylar var. Evet, Kova burcu pazartesi günü senin için evet aileyle beraber gün geçireceksin. Belki arkadaşlarda bir çok bir önemli bir gün taşınmıyor. Önemli bir şey taşınmıyor belki. Ee, evliysen aileyle beraber eşiyle belki geleceğinize ilgili, çocuklarınıza ilgili bir planlar yapacaksın. Bir geleceğinize ilgili bir düşünceler, planlar e, kuracaksınız. Genelde mutlu, hoş bir gün. Ve salı günü Kova burcu için evet güzel bir gün. Para konusunda, özellikle para konusunda çok güzel bir gün. Güzel bir enerji taşıyor bu kart. Ee, ayrıca bak dediğim gibi pazartesi, dediğim gibi aileyle beraber bir geleceğe ilgili planlarımı yapıyorsun. Belki bir şey satın almayı düşünüyorsunuz. Ya da e, öyle bir planlarınız varsa evet bu hafta bu planınızı gerçekleştirin çünkü sizin için bu güzel bir alışveriş olacak. Bu büyük bir alışveriş. Bu bir araba, ev olabilir. Ee, şey nasıl diyeyim? Mülk, e, mülkte bahsediyor. Evet, bazıları için de e, belki bir maaşına zam istiyorsunuz. Evet bu hafta, bugün, salı günü zamı isteyin diyor. İst, yüksekten isteyin diyor. Çünkü bugün siz sizin istediğiniz şeyler verilecek. Belki güzel bir zam haberi alacaksınız ya da kariyerinizde yükseltmek, yükselmek için bir haberler olabilir. Genelinde çok hoş bir günü, mutlaka güzel bir gün, güzel bir alışveriş yapacaksınız. Size memnun edecek. Yaptığınız işin sonuçta çok memnun olacaksınız ve keyif, keyif alacaksınız yaptığınız işlerinizde.
Ve geldik çarşamba günü. Evet, bu çarşamba kadar çok önemli günler değil. Evet, sizin değiştirebildiniz ve çarşamba günü geldik. Ana arkanımız çıktı. Önemli bir gün senin için. Ee, evli olanlar, bekar olanlar olsun, bir romantik günle bahsediyor. Belki bir eşiyle, arka, sevgiliyle, arkadaşla güzel bir gün geçirebilirsin. Ya da bazı kova burcu, e, düşün, size sorayım. E, bir seçim yapmanız gerekir. Bu kart diyor ki bakar mısın? Bir seçim yapmanız lazım. Ve bu seçim, bir karar çok uzadınız. Uzun zaman bir şey karar vermeniz gerekebilir. Bir seçim yapmanız gerekebilir ve bunu uzatıp uzatıyorsunuz. Çünkü sanki ne istediğini bilmiyorsunuz daha kendinize, e, kendinizi sanki keşfe, keşfedemediniz daha ve ne istediğini bilmiyorsun ve bir seçim, bunu bilmiyorum. İlişki konusunda bir seçim olabilir, iş konusunda bir seçim olabilir, bir karar olabilir. Çünkü bu uzat, çok uz, uzun zaman uzattığınız bir bu bir karar ya da bir seçim olabilir. Bilmiş, sizin durumunuz bilmediği için şu an aklına getirmiyor. Şu an ne ilgili bir seçim olabilir sizde. Ama bilin ki sadece uzun zaman bir şey uzatıyorsunuz, bir şey karar veremiyorsunuz. Onun için, bunu için kar, e, bu kart kovalar için çıktı, bir sana bir tavsiye de bulunuyor. Bak, kalbini dinle diyor. Seçim yaparken diyor kalbini dinle ve kalbin sana doğru yolu bulmasını da yardım edecek. Ve mutlaka diyor bu hafta bu seçimi yap diyor. Çünkü sana bir şans veriliyor. Ve bu, bu e, hayatındaki sorunları, problemleri çözmesi için bir fırsat veriliyor. Bu fırsatı kaçırma. Bu seçim geçmişle ilgili olabilir ya da çocuklarla ilgili olabilir. Bu seçim evet geçmiş eski sevgilinize seçim. Çünkü sonraki günü Perşembe günü bize diyor ki geçmişinize bir yeni karşı karşı kalıyorsunuz. Geçmişiniz tekrar gün yüzüne çıkabiliyor. Eski soru, eski sorunlar, eski problemler, eski eski, eski ilişkiler, eski ilişkiler bir seçim yapmanız gerekebilir. Ya da eski işler ya da geçmişinizde belki uzun zaman uzun zaman önce bir şey yaptınız, bu işi bitiremediniz ya istediğiniz sonucu alamadınız, alamadınız. Ve bu hafta belki kader çarkı çıktı bize Cuma günü. Demek ki bir şey tekrar tekrar yapmak e, yapabilmesi için bir şans veriliyor. Çünkü sonraki kart şans kartı diyor. Tekrar yapabilmek için artık bilmiyorum ne tekrar, tek, belki başka bir işin bir işine tekrar başvuru yapabilirsin ya da bir krediye bir ilk kez başvurduğunuz onaylanmadı, ikinci kez e, tekrar baş yapacaksın, tekrar deneyeceksin ve kart özellikle diyor ki e, deneyin diyor. Tekrar bir şey yapmanız gerekebilirse bunu deneyin ve başarılı ol bu başarılı olacaksa. Evet, çok çabayı gösterirsiniz, başarılı olabilirsiniz. Ayrıca bazıları için bu kart diyor ki belki bir şey e, hayatınız tekrar sil baştan başlanmanız lazım. Artık bir şey e, hayatınızda bazı kişiler, bazı ilişkiler, bazı bağlantıları koparmanız gerekebilir ve hayatınıza tekrar sil başta. Hayatınız bu kader çarkı, demek ki bir kadersel olaylar sizin olacak ve vereceğiniz kararı sizin kaderinize etkilenecek. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi vereceğiniz karar ve yapacağınız seçim demek ki sizin kaderinizi etkileyecek bir seçim olacak ya da bir kaderinize önemli bir e, önem taşıyacak. Onun için evet, bu hafta bu fırsatı artık kaçırmayın, artık uzatmayın, bir, bir konularda uzatmayın artık, e, karar verin. Ve bu da size yeni hayatında yeni bir çizgi e, açacak, yeni bir beyaz bir çizgi, beyaz bir sayfa açılmasına vesile olacak. Evet, Cuma günü evet dediğim gibi kadersel olaylar gibi olacak, belki tekrar bir şey yapmanız gerekebilir ya da başka bir şey, bazı şeyler sil baş, bir sil baştan yapmanız gerekebilir. Demek ki Cuma günü bir değişimler bekliyor size. Ve Cumartesi günü Kova burcu, evet çok güzel bir gün, olumlu bir gün, şanslı bir gün. Bugün diyor uzun zaman çözemediğiniz soruları, problemlerinizi, yanlış iletişimleri artık çözebilirsiniz. Bu fırsatı kaçırın. Bak bu önemli, bu kart dediği zaman, çıktığı zaman mutlaka diyor verilen fırsatları iyi değerlendirin diyor. Kestirip atmayın diyor. E, bugünü iyi değerlendirin arkadaşlar. Bu e, dürüst olun diyor. Kendinize, başkalarına karşı dürüst olun diyor. Bu kart. E, ve her şeyi halledeceksiniz diyor. Her şeyi. Bugün her şeyi çözeceksiniz. Önemli sorunlarınız. Bu bazı insanlar için belki bir iletişim kuracağınız insanlara bir an, İletişim kuramadığınız insanlar, bir iletişim bozukluğu var, vardıysa bunları düzeltebileceksiniz. Ya da hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Çünkü burada bize diyor ki evet bir şey sil baştan yapacaksınız ve kart, ikinci kart bize diyor ki hayatında temiz bir sayfa bir açacaksın. Belki bir bağlantı, bir şey hayatınızda silip atacaksınız olabilir. Çünkü onunla ilgili bir karar vermeniz lazım. Çünkü bu kararınızı çok uzattınız. Artık Kova burcu ne ilgili kararlarınız varsa, ne ilgili seçim yapmanız gerekebilirse. Evet, belki bir basitçe bir seçim. Bir belki bir mesela bir evde yaşıyorsunuz, bir ev değiştirmek istiyorsunuz, hala kararsızsınız. Evet, bunu bu hafta onunla ilgili bir seçim yapacaksınız ve bilin ki bu şansınıza bir, bir fırsat verilecek. Mutlaka bu herhangi konuda bu fırsatlarınızı değerlendirin. Ve pazar günü geldi. Evet, pazar günü e, bu kart bize diyor ki evet yoğun bir gün, bir sürü işiniz olabilir. Evet, belki akşama kadar çalışmanız gerekebilir. Yorulacaksınız ama sonuçta bu iş karşılıklı bir iş. Sonunda e, bunun karşılığı alacaksınız. Evet Kova burcu, söylediğim gibi bir karar vermeniz lazım. Özetimize çıkartalım. Ve bu karar önemli bir kararlar. Mutlaka bir kaderinde önemli bir yer alacak ve belki bir yeni bir sayfanın, temiz bir sayfanın açılmasına vesile olacak. Evet. Zorlu bilgi, evet. Gecikmeler ve ya da planlamanda değişiklikler diyor. Düşüncesiz dile getiren gerçekler. Evet, bu dedi, dediğim gibi bu haftayı düşünmeniz lazım. İyi karar vermeniz lazım. Onun için her şeyi düşünmeden her şeyi dile getirmeyin. Dürüst olun diyor. Gecikmeler ve ya da planlarda değişiklikler olabilir. Evet, bir planlarda değişiklikler olabilir. Dediğim gibi belki bir işi halletmeniz için bir planlarda değişiklik yapmanız gerekebilir. Evet, bu bu haftası Kova burcu mutlaka bir değişimler bekliyor. Ya bir şey tekrar yapmaya tekrar yapacaksın, deneyeceksin ya da bir şey sil baştan yapacaksın. Ama mutlaka her şeyi deneyin diyor. Bir tekrar yapmanız gerekebilirse, bak bir şeyden e, tekrar yapmaya gerekebilirse size mutlaka yapın diyor. Mutlaka bir seçim yapın diyor. Kalbinize dinleyin.
Sonunda güzel bir seçim yapacaksınız diyor. Bunu karşılığı alacaksınız diyor. Sevgili Kova burcu. Evet, parlak ve yeni fikir, hem parlak yeni fikirler, fikirler ve ilham. Bir e, durumda gerçeği gör diyor. Evet, bir durumda gerçeği öğrenmeniz lazım diyor. Evet, bir şey başlayacaksın. Evet, baştan bir başlangıç yapacaksınız diyor. Ama evet, baştan biraz zorluklar olacak. Ama bil, bil bu zorluklar seni korkutmasın. Bunu sonuçta bunun karşılığı güzel bir e, ödül alacaksın diyor. Özel bir güzel bir sonuç olacak. Adalet diyor. Sonunda diyor adalet yerini bulacak diyor. Bak, adil ve adil ve uyumlar karar bak. Tekrar karar konusunda bir şey seçim yaparken, karar verirken adil ve uygun karar ver diyor. Doğru bildiğini yap. İnan, kendinize inançlarınızı savunun diyor. Evet, kendiniz inandığınız şeyleri savunun diyor. Doğru bildiğinizi yapın. Evet Kova burcu. Falımıza sona erdi. Hoşça kal.